Merhaba arkadaşlar. Bugün ahşap askılarınızı değerlendirebileceğiniz güzel bir fikirle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi ahşap askımı küçük delikler açarak matkapla bu ufak kancaları taktım. Kancaları ucuzcudan, milyoncudan temin edebilirsiniz. Eğer matkabınız yoksa, ben açamam diyorsanız matkabı olan bir tanıdığınızdan da yardım isteyerek bunları açabilirsiniz. Ben buralara da delik açtım. Oralara kancam yetmediği için takmadım. İsterseniz daha seyrek de delik açabilirsiniz. Takılarınıza göre. İsterseniz daha sık açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hem ahşap eski askımızı değerlendirmiş olduk, hem de kolyelerimize, bileziklerimize güzel bir yer bulmuş olduk. İsterseniz elbise dolabınızın içine asın. İsterseniz böyle duvara asabilirsiniz. Böyle güzel, yaratıcı fikirler için kanalıma abone olup beni takipte kalmayı unutmayın lütfen.